Merhabalar, videoya hoş geldiniz. Sizlere bu videoda Halkbank şubenizden nasıl dolar hesabınızı kapatabilirsiniz ya da sterlin hesabınızı kapatabilirsiniz bunu göstereceğim. Buradan hesap kısmına gelin, ardından vadesiz kısmına tıklayın. Sonra burada kapatmak istediğiniz döviz cinsinin üstüne tıklayın. Mesela ben sterlin hesabımı kapatmak istiyorum. Buraya bir tik attım. Ardından hesap kapamaya tıklıyorum ve devama tıklıyorum. Ekrandaki bilgilere siz de göz atarsınız. Sonra devama tıkladım ve burada bir onay pencerem gelecek. Vadesiz hesap kapatma bilgileriniz aşağıdadır. Onaylıyor musunuz diye. Sterlin hesabımı kapatmayı onaylıyorum ve hesabım başarıyla kapatıldı. Aynı şeyi dolarda da yapabilirsiniz. Dolar hesabınızı da böyle kapatabilirsiniz. Eğer sorularınız olursa bana aşağıdan yazın. Ben sizlere en kısa sürede cevaplamaya çalışırım. Videoda yararlı bulduysanız beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarda tekrardan görüşmek üzere.